Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi kendi kümesimizdeyiz. Elə kendi kümesimizden biraz elə yavrularımız çoğalmış. Biraz yavrularımız çoğalmış, yavrularımızdan götüreceğiz. Bir takım da elə beyaz götürmeyi düşünüyor. Büyüklerden bir takım, iki takım yeme düşmüş beyazlarımız var. Bir takım şekerimiz var. Bir takım da büyük beyazlarımızdan, bir de çizgili bozlarımızdan da bir boz bir miski yavru vermişler. Buradadır. Bu yavruları yeme düşmüşleri, yeme vuranları, uçurucu abi kardeşlerimiz varsa uçurucular kendine bunları yakalasınlar. Yakalayıp kendilerine uçursunlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben eski gibi zamanım yoktur. Ben kuş uçuramıyorum. Bir gün Mardin'deyim, bir gün Derik'teyim, bir gün Kızıltepe'deyim, bir gün Elazığ'dayım, bir gün Ergani'deyim. Valla zamanım olsa ben bu yavrularımı götürmem. Kendime ben de meraklısıyım, ben uçururdum. Ama zamanım olmadığından dolayı bunları da aileme gelen eşimle, dostumla paylaşmak istiyorum. Onlar uçursunlar, neticeleri de bize canlı yayında bildirsinler. Hemen yan kümeste mobilyacı Mehmet kardeşimiz var. Onun kuşlarından da dün akşam 3 takım kuşunu götürmüşüm. Onun da 3 takım kuşu dernektedir. Bunlarla beraber atacağım. Şeyhimiz Baran kardeşimizin de arkadaşımızın da kümesinden getirecektik. 12'ni artık yarın belki mezat olmaz. Öbürsü güne olur. Beyazlardan da sahiplenmek isteyenler kendine sahiplensinler. Benim şahsen bu dünyada gördüğüm en güzel kuşlardır. Hele bak mesela, hele bu dişi hele bir yakın çeksene. Hele bir duruşunu bir göster hele maşallah. Tüm eşimize, dostumuza, tüm camiaya şimdiden hayırlı olsun diyeyim.
Abim yarın mezatımız olmayacak. O yüzden bu akşam saat akşam 8.30'da başlayacağız. Böyle gördüğünüz gibi kendi kuşlarımızdan. Bir de ayrı dernekte özel Toparlı abilerimizin kuşlarından özel seçmeci olan kuşlarımız da var.
Çok muazzam kuşlar ayırmışım. Bugün bu cumartesiye özel bomba kuşlar ayırmışım ki bu cumartesiye özel çıkartayım. Ve bugün de cumartesi olduğu için de yarın da mezat yapmayacağımız için kümes fazla kalabalık olmasın. Kendi yavrularımızı da toplayıp götüreceğiz. Sadece bir takım da büyük beyaz getireceğim. Kim kendine yakaladıysa kendine yakalasın. Büyüklerden kendine yavru alsın. Gençleri de rica ediyorum yeri güzel olanlar alsınlar, uçursunlar.
Yeri güzel olan kendine alsın uçursun. Yok ben beyazla mavileri birbirine eşten ayıracağım. Çift beyaz yapacağım. Mavileri eş edeceğim. Mavileri bir dahaki partiye götüreceğim.
Abim tüm abi kardeşlerim herkese selam olsun. Videomuz kısa ve öz olsun. Akşam zaten gerekli açıklamalarımızı yapacağız. Allah'a emanet olun. Selametle kalın abim. Emin Yaş'ın da kümesini size patlattım. Selametle kalın.
Ha bu şekeriyle bir uçursun lan. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de Nami Deger mobilyacı Mehmet kardeşimizin yanındayım. Elə akşam akşam ben kuşlarımı yemlerken onu da adamda tuttum. Elə 2-3 takım kuş ondan götüreceğim. Az götüreceğim ama az kuş götüreceğim. Elə bir talibeler biraz elə yakın göstersene bu kuşları. Elə bir takım çakmaklı ilə seçtik Mehmet kardeşimizin kümesinden. Elə maşallah erkeğin ağzı, gözü, belə rengi güzel bir erkek. Uçmuş, oynamış. Mehmet, bu erkeği kimler izlemişti? Ben mesela biliyorum hani ben mezatçı olduğum için ben söylemiyorum.
Valla bunu vallahi abi ben isim vermeyeyim. Bu kuş gerçekten güzel bir kuştur. 10-15 metre arası çekiliyor. 4-5 taklayla gidiyor. O da zaten Emin abi sen olmasaydın ben kuşları vermiyorum. Keyfim abimiz olduğu için çıkarıyorum bu kuşları. Tabi her birlerinden de yavrularını kendime ayırmışım ben.
Ayırmışım.
Ha burada yavrularını ayırmışım kendime.
Bir takım yavru oradan Maşallah güzel bir erkektir. Sen dedim bu kuşu Cuma abi izlemiş.
Aynen abi.
Bu Tarık'ın orada mı uçtu bu kuş?
Aynen abi.
Bu Gamisler Tarık'ın orada uçan çakmaklı erkektir. Burada bazı arkadaşlarımız bilir. Bizim Cuma arkadaşımız da Cuma Karabaş'tan izlediği bir erkektir. Çok uzun metrajlı değil arkadaşlar ama mesela 3-4 taklalıdır. 13-15 metre sesli, şamatalı, güzel bir erkektir. Yaklaşık 2 yıldır burada kuş damızlıktır.
Aynen abi.
Burada 2 yıldır bu kuş uçmamış. Alan kendine el altından yavru alıp uçurabileceği güzel bir erkektir. Kuş almaya gelmemiştim. Ben Mehmet'i damda gördüm. Dedim dur hele Mehmet'in de hele 2-3 takım kuşunu götüreyim. Bu erkek çakmaklıyımız. Bu dişimiz nereye geçti çakmaklı?
Abi
Yukarıda köşede.
Ha burada abi. Çakmaklı dişimiz.
Ha bu imparatordur.
Bu genç bir dişidir. Biz bunları şimdi eşleyeceğiz bunları. Doğrudur Mehmet.
Aynen doğrudur abi.
Bu soyan kuştur Mehmet.
Abi burada bizim Zülfü abi vardı. Senin izlediğin kuştur abi. Mimeli dişi var ya.
Zülfü Narin.
Aynen abi.
Hep beraber izlemiş o kuşu.
Evet. Zülfü, hep beraber izlemiş biz bunun Anasını biberi dişi maşallah böyle çok bol taklalıydı.
Demiş. Evet.
Mehmet kaç takla yapardı o kuşun anası?
Valla 21-22 arası taklayla çıkıyordu.
Evet. Yaklaşık bir 8-10 sefer altıydı.
Aynen.
Fazla atlamıyordu.
Aynen.
Bazen 7 sefer, bazen 10 sefer.
10 sefer doğru.
Bazen elə 12 seferlerini az gördü.
Aynen.
Biz 7, 8-10 sefer diyağın.
Standart 8, 7.
Ortalama 7-8 diyağın.
Ama bol taklalı çıkıyor.
Çok bol taklalıdırlar maşallah. Belə çok takla severler varsa bu kuşu kendine yeri güzel olan kendine alsın uçursun. Bizzat kendimiz de zaten burası pasajın damıdır. Hemen yan tarafta benim şahsi kümesimdir. Ben de burada kuş besleyen. Bu kuşun anasını defalarca ben izlemişim. Allah ısrar etsin. Hatta bir ara Hacı abi seyretti, o taklalara baktı. Elə ağzı sulandı. O zaman dedi ya biz dedi bu kuşu bunlardan istese ayıp olmaz.
Zaten annesini de kaybettim.
Ben dedim hani uçuruyorlar karışma. Kuş burada uçan kuştur. Karışma. Ha burada orada kuş geceye kaldı.
Bu geceye kalan kuştu ya, kayboldu.
Kayboldu. Bir lokma ekmek oldu. Elə çok güzel bir takım. Çakmaklı kardeşimizden elə sahiplendi. O dumanlılarımız vardı.
O karaoğlan oldu. Bu da onun bacısıdır.
Bu da aynen o çakmaklı dişinin birebir kardeşi.
O da aynı.
Bunlar bir ağız çift dişi çıktı yoksa çapraz mıdırlar?
Bu en küçüğü çakmaklıdır, bu en büyüğüdür.
Bu çakmaklının büyüğüdür.
Ablasıdır, en büyük.
Bu ablasıdır. Bu da aynı o biberi dişinin yavrusudur.
Aynen onun yavrusudur.
Değil mi? Bunları ben izlemişim arkadaşlar. Mesela ben analarını izlemişim. Şimdi bu kuş uçmamış.
Babasını da izlemişsin Emin abi.
Babasının karaoğlan erkeğin değil.
Karaoğlan erkeği
Analarından geçtik.
Aynen.
Ben bu kuşun anasını izlemişim. Allah var. 15-16 takla, 20 takla elə yapıp, elə maşallah da dik, seri bir şekilde giderdi. Elə desen 50-60 metre yoktu. Ama yaptığı elə bir 25-30 metre vardı.
Var abi.
25 25 metre diyağın.
Bol bol taklalı gidiyordu. He.
Maşallah zaten eline alan elə bu kuşa baksa kayık gibidir. Allah ısrar etsin, güzel bir dişidir. Bunun erkeği o muydu?
Erkeği evet abi. Biz eşleyeceğiz bunları.
Evet. Ama gerçekten de güzel bir dişidir maşallah. Elə nasıl elə bir yere bırakayım elə kendini elə bir göstersin ki mes biraz elə karanlıktır.
Abi şuraya bırak.
Dernekte kendini daha güzel gösterir. Burası elə biraz karanlıktır.
Abi.
Evet, bir erkeği bir bırak, elə bir erkeği de bir çakalım. Maşallah. Elə erkek de erkektir. Erkek daha önce bu uçmuş muydu Mehmet?
Abi ben bunu damızlığa yatırdım. Sırf senin kuşun olduğu için onlardan uçanları kendime bıraktım.
Evet.
Bunları Vermemin nedeni hepsinin yavrularını kendime bıraktığım için çıkarıyorum.
Evet. Bunun annesi hangisidir?
Bunun annesi bu beyaz olandır.
Bu çıtlı kuşu koca abinin dişisi değil.
Aynen, aynen abi.
Evet, koca abinin beyaz dişisidir. Arkadaşlar bu dişi bu kuşun elimdeki kuşun anasıdır. Bu kuş da büyük bir kuştur. Bu kuş en azından 4 yaşında vardır. Yarın bile idmana başlasan uçup oynayacak bir dişidir bu dişi. Bu elimdeki kuş onun yavrusudur. Beyazın yavrusudur. Diğer tarafı
Erkeği Emin abi senindir. Sazlı mavi erkek.
erkek de bizim kendi kanadı beyaz mavi erkeğimizin yavrusudur. Bu kuşun bir tarafı benimdir. Bir tarafı Allah rahmet etsin çiftlikçi Mustafa Alpay'ın kuşlarıdır. Tabi biz Mustafa Alpay'dan almamışız. Bizim koca abimiz var aşağıda. Koca abinin kendi kuşudur. Zaten dama kendisi çıkartmış uçurtmaya.
Aynen.
4 yaşında bir dişidir. Çok bol seferli değil. Ortalama 8-10 sefer arası atlar. Ama her çekime girdi çıktığı zaman vallahi bu kuşu yani kaç metre ileride o kanat sesi, o gürültüsü insana gelir.
Aynen.
Dimdik şapol gibi çekilen bir beyaz dişidir. O dişiyle bizim gök erkeğin yavrusudur. Bunlar da bir takım kara oğlanımız oldu. Bir takım çamları, bir takım kara oğlan. Şimdi bu biberi dişi.
Onu ben anlatmıyorum abi, onu sen anlat. Sen izlemişsin o işi.
Yumurta yapıyor mu hemen?
Ben sokmuş.
Yavrusudur onlar. Gitmiş oturmuş. Bu kuş ben kendim izlediğim bir dişidir. Bu kuşun atımları, cilvesi mükemmel bir kuştur. Çok mükemmel bir dişidir. Farklı bir kuştur ama bu kuşu Mehmet nereden getirmiş ben bilmiyorum. Yalnız bu kuşu uçuruydu. Ben defalarca izlemişim. Böyle kapatıp kilitlemesi, damın içine oturup fırlaması makina gibi bir dişidir. Epey bir zaman da uçtu. Ama bu son zamanlarda son 2 yıla aşkındır belki uçurmuyorsun.
Kuş uçmamış.
Ne gibi?
Aynen abi.
Son 2 yıl vardır bu kuş uçmamış. Yine de ben bu kuşa güveniyorum. Yeri güzel olan olursa, idmanlayan olursa, büyük bir dişidir, kat bir dişidir, damızlık bir dişidir.
Bu dişinin size nereden geldiğini söyleyeyim.
Evet.
Buyla benim meşhur bir tane dişi mavim var. Tabi bu satılık değil.
Evet.
Bu ikisi aynı yerde, ben mobilyacı olduğum için bir doktora iş yaptım. Bunları bana yavruyken ikisini hediye ettiler.
İkisini yavruyken sana hediye ettiler.
Evet. Burada zaten uçurdum, söktürdüm kuşlarımız.
Evet, bu da uçmuştu.
Bu da uçmuş.
Bu da uçmuştu. Allah var ben bu kuşun cilvesini, atımını, gezimini en beğendiğim kuşların arasından büyük bir hak bir dişidir. Bunu yakalayan kendine bu kuşun kıymetini bilsin. Defalarca kendim izlemişim ben bu kuşu. Doğrudur Mehmet?
Aynen abi.
Bizim o gök perçemli nereye gitti ya?
Erkek. Tam burada abi.
Özellikle bu altı taneyi özellikle ben ona demişim bana versin. O da sağ olsun bizi kırmamış, bize vermiş. Bu da yine beyazın yavrusudur.
Aynen abi.
Yine beyazla bizim gögün yavrusudur. Bu kuş hazırdır. Yalnız bu kuş uzun gitmez.
Bol taklalı gidiyor.
Bol taklalıdır. Biraz daha takla aralarını açarsa kendini düzeltir. Anası maşallah 30-35 metreleri rahat görüyor. Bizim kuşumuz da 30-35 metreleri, 25 metreleri rahat gören kuşlardır. Bu da tam takla arasını çözmemiş. Şu an elə bir 10 metre, 12 metre.
Aynen abi. Aynen abi.
Böyle biraz taklaları fazladır. 5-6 taklalı bir erkektir. Daha fazla atıyor biz 5-6 takla diyelim. İnşallah gittiği yerde güzel bir idman görse kuş biraz daha kendini yapar. Bu arada Mehmet kardeşimiz dediğimiz gibi mobilyacıdır. Fazla bir zamanı, bir vakti yoktur.
Aynen.
Kuşları doğru dürüst de uçuramıyor. Uçuramadığından biz dedik öyle bir, biz bunları götürelim, biz uçurtalım. Eyvallah kardeşim.
Bunun erkek kaldı abi.
Bu da aynen. Üç takımdır. Bir tane de bu erkek de fazladır. Genç bir erkektir. Hiç uçmamış. Ama bunu uçurabilen varsa, yeri güzel olan varsa biraz bu kanat kuyruklarını dizsin. Bu kuşun ardına versinler. Bunu da öyle uçursunlar. Çok güzel bir erkektir.
Ben onu da erkeği de anlatayım.
Evet.
Bu benim
Annesi o değil.
annesi budur. Bu benim damızlık dişimdir. Bizim Zülfü abinin bir tane basmalı erkeği vardı ya abi, bu kadara geliyordu.
Evet, çakmaklı erkek.
Çekiliyor. Aynen. Onun kızıdır.
Bu onun kızıdır.
He.
Evet.
Bu onun erkeği de benim uçurduğum karolan erkek yoktu abi.
Evet.
Geçen sefer sana verdiğim erkek.
Evet.
Oyla onu eş ettim. Bir tane yavrusunu şu an uçum kümesim yan tarafta.
Yan tarafta.
Onu oraya atmışım, uçuma atmışım. Bu da hastalık geçirdiği için uçurmadım, damızlığa yatırdım.
Evet.
Ben de erkek fazlalığı olduğu için, bir kardeşi yan tarafta olduğu için bunu da kutunun içine attım. O da Emin abiye dedim bu değerlidir. Diğerlerinden daha en sevdiğim kuş budur yani. Annesi 35 metre kendini rahat çekiyor.
Kaç taklalıdır anası?
Vallahi abi 15-20 arası takla atıyor.
O da öyle 15-20 takla arası gidiyor.
Aynen abi.
O da o zülfünün kuşu gibidir.
Aynen abi. Babası şu mesafeye gelir.
Maşallah. Evet, babası çakmaklı erkek bu kadardan alıyor valla. Kaç sefer dedim çakılacak, çakılacak, tamam takladan. Çakılmadı, ne oldu erkek?
O erkek abi o da ters takla vurdu. <laughs> Rahmet etti.
Ha, sonuçta yani ben dediğim gibi ölmüş, terslemiş, ölmüş.
Dediğin gibi oldu abi.
Allah rahmet etsin. Abi 7 tane kuş Mehmet kardeşimizden aldı. Bunlar da camiaya hayırlı olsun.
Bir de abi
Benim kendi tanıdığım, bildiğim kuşlardı.
bir de son bir şey daha söyleyeyim. O dişi biberi için.
Evet.
Bunlar onun yavrularıdır.
Son yavruları.
Son yavrularıdır. Onları kendime bıraktım.
Bu buradaki dişi biberin değil mi?
Dişi biberinin.
He, iyi etmişsin.
İyi bir kuşa vurdum. O da Emin abinin erkeğiyle onun yavrusu, onun yavrusunun yavrusu. Ayaklarıyla şeyleri babaya zaten çekmiş. Kol yapılarıdır.
Aynen.
Bunları da kısmet olursa uçuracağım bunları.
Güle güle besle, güzel yavrulardır. İnşallah bunları da uçurursan.
Hep beraber izleriz.
Bu kuşların analarının cilveleri harikadır. Cilveleri böyle atımı mükemmeldir. Bir de ele gelip başta bir fırlaması var üzerine de zaten 3-5 kanat duruyor, bakı sanadır. Bir 18-20 metreyi böyle rahatlıkla sıyırıp giden bir dişidir. Hayırlı olsun arkadaşlara.
Bu kuşları dan ben hayır gördüm.
Sen de
İnşallah siz de görürsünüz. Ben hepsinden kendime birer çift yavrularını bıraktım. Şu an hepsi yerde. Hepsinden yavru bırakmışım kendime.
eyvallah. Eyvallah kardeşim, emeğine sağlık olsun. Teşekkür ederim ben. Camiye selam olsun.